Kız yeter, bir o yana bir bu yana, yemin ediyorum başım döndü.
Ay kafayı yiyeceğim ya. Sinirimden yerimde duramıyorum. Ya biz de gelmeyiz o zaman dediler ya. Gerçekten bunlar açlıktan, susuzluktan geberseler yine gelmezler bana, ben anladım.
Saçmalama, bir sabret, gelecekler biliyorum.
Of, Songül'e gider onlar, bana gelmezler ki.
Songül'e niye gitsinler ya? Kız zaten işten çıkmış, kendi gırtlağını zor doyuruyor. Onları nasıl doyursun? Saçmalama. Ben aslında en çok Ejder'e sinir oluyorum. Yemin ediyorum pembe dizi entrikası gibi adam, pis yılan gibi bir şey. Komodor Ejder.
Ya o değil de kızlar onların arkasından iş çevirdiğinizi öğrense ne yaparlar?
Ay aslından yel alsın ya.
Ya çünkü ben öğrensem seninle asla konuşmam, bakmam suratına bile.
Şşş. Aşkım sen de baykuş gibi sus ya. Nereden öğrenecekler? Bebeğim bak şu tepsiye yazıyorum. Onlar buraya gelecek. Biliyorum, netim. Net. Net. Anladın mı?
Ay İnşallah Zehra abla ya. İnşallah.
Canım hadi otur, yemin ediyorum başımı döndürdün. Hadi canım.
Uf, ya nasıl bela var başımızda arkadaş ya. Ben işimden oluyorum. Aynı gün siz yerinizden yurdunuzdan oluyorsunuz. Hayır anlamadım. Birinin ahını aldık desem kimsenin ahını almadık ki. Normal hayatımızda yaşamaya devam ediyoruz.
Ya tamam, bu kadar sıkmayın canınızı. Bulacağız bir yolunu işte. Kızlar siz hele nerede kalacağız diye sakın düşünmeyin bile. Sizin burada Songül kardeşinizle Güney enişteniz duruyor yani.
Enişte mi?
Evet kızım, ne gülüyorsun Allah Allah, ben artık sizin enişteniz sayılırım yani. Haksız mıyım? Aşkım lütfen sen de sıkma kendini artık. Zaten çıkacaktın iş yerinden, hamilesin. Sadece tahmin ettiğimizden biraz çabuk oldu o kadar.
Doğru söylüyorsun.
Siz merak etmeyin tamam. Gerekirse ben çalışırım, hepinize birden bakarım.
Ya biz de çalışırız, ne olacak ki?
Evet, gece gündüz takı yapar satarız.
Oha ya, yok artık. Ay konu döndü dolaştı yine takıya geldi değil mi? Ay kızlar bir gün gözlerimiz bozulacak böyle boncukları dizmekten. Ay yok, ben sokakta şarkı söylerim. E sonuçta yetenekliyim ama hayatta takı yapmam.
Tamam canısı tamam. Seni takı yapmaktan muaf tutuyoruz. Sen git şarkını söyle.
Sen otur aşkım, bakarım ben.
Yo yo sen otur Güney. Emine abladır ya. Bugün tencere istemişti, onu almaya geldi herhalde. Aa Ahmet abi. Gel buyur.
İyi akşamlar kızım. Cümleten iyi akşamlar.
Gel. Otur şöyle, hayırdır?
Maalesef pek hayır değil Songül. Evi boşaltmanızı rica edeceğim.
Ya ne diyorsun Ahmet abi? Daha kontratımız bitmedi ki. Aklın alıyor mu senin? Mantıklı mı yani? Bu soğukta nereden ev bulayım?
Vallahi öyle de oğlan evlenecek. Gelinle birlikte bu evde oturacaklar.
Ne diyorsun sen Ahmet amca ya? Dalga mı geçiyorsun? Oğlun evleniyorsa bize mi sordu evlenirken? Bize ne? Sen bırak bu oğlum evlenecek evi boşaltın yalanını da asıl derdin ne onu söyle. Kira mı az geldi? Kirayı mı arttırmak istiyorsun?
Ya vallahi billahi doğru söylüyorum. Çocuğa ev bulamadık. Mecbur kaldın.
Oha artık ya. Bugün Songül işten kovuldu. Biz yurdumuzdan olduk. E şimdi evden çıkartılıyor. Tamam ya ben buldum. Kesin kaderin ahı bu, eminim.
Ya Meral bir dur Allah aşkına. Ya abi sen nasıl mecbur kaldın? Oğlun gitsin başka bir yerde kalsın. Koskoca İstanbul'da ev mi kalmadı yani?
Ya bakın Songüller canlarını dişlerine takmış çalışıyorlar. Tıkır tıkır kirayı da ödüyorlar. E bu kız hamile, bu soğukta evsiz barksız mı kalsınlar? Yani bence siz oğlunuza başka bir ev bulun.
Allah Allah. Kendi evim dururken başka ev bakacağım evladıma öyle mi? Senin kiralardan haberin var mı?
Var tabii Ahmet abi. Allah Allah, her ay sana kiranı ödüyoruz, hatırlatırım.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Size bir hafta müsaade ediyorum. Eğer çıkmazsanız dava açıp mahkemeye vereceğim.
Çıkmıyorum arkadaşım. Çıkmıyorum işte Allah Allah. Git mahkeme mi açıyorsun, polise mi geliyorsun, kimle gelirsen gel. Çıkmıyorum. Çıkmıyorum diyorum sana. Hadi git.
Peki görüşürüz. İyi akşamlar.
Allah Allah, taşınacakmışız. Taşınmıyorum be. Ne kıymetli evim varmış. Çıkmıyorum işte. Çıkmıyorum. Aa!
Songül. Songül.
Karnım.
Songül.
Songül.
Songül iyi misin?
Songül.
Songül iyi misin? Aşkım.
Şuraya oturtalım gel.
Gel canım.
Songül.
Ya bu normal değil bence. Ya Güney daha önce oluyor muydu?
Hayır daha önce hiç olmadı. İlk defa oluyor Songül. Aşkım iyi misin? Hastaneye gidelim mi?
Songül iyi misin?
Tamam iyiyim. Geçer şimdi. Karnım çok kötü oldu. Aa!
Songül iyi misin?
Ne yapacağız?
Aa!
Songül.
Aşkım iyi misin? Bir şey söyle.
Çok kötüyüm Güney. Ya galiba bebeğe bir şeyler oluyor.
Songül.
Ya bir şeyler yapın.